Bu kadın hiç ağlar mı? Halimi görse eser mi rüzgar, acımı da dağlar mı?
Olmaz öyle bir şey ha. Öyle bir şey olmaz. Olmaz.
Kime anlatsam unut diyorlar, böyle bir aşk var mı? Yaşarken ölüme bu kadar yakın olan. Duyduğuma göre kalbinin kapısı açık kalınca beni düşürmüş yere. Tenezzül edip eğilip almayınca suç atma el aleme. Bu ne yazgı ne töre, gitti keyfine köle gitti. Yan sen de benim gibi herkese kan. Birine tam güvendiğin işte o an. Düşersin inşallah yerlere, dipsiz kederlere. O zaman anlarsın nasıl alınırmış intikam. Çal sabaha karşı zil zurna kapımı çal. Hadi yalvar, buna çok ihtiyacım var. Dizime kapanıp ağlayıp sızla. Benim ne işim olur senin gibi hayırsızla. Yan sen de benim gibi herkese kan. Birine tam güvendiğin işte o an. Düşersin inşallah yerlere, dipsiz kederlere. O zaman anlarsın nasıl alınırmış intikam. Çal sabaha karşı zil zurna kapımı çal. Hadi yalvar, buna çok ihtiyacım var. Dizime kapanıp ağlayıp sızla. Benim ne işim olur senin gibi hayırsızla. Yan. İlişkimiz dengesiz, belki biraz ilgisiz kaldım. Ama uykumda bile seni sevdim. Sen bensiz rüyalara mı daldın? Ben sensiz kimsesiz. Şarkılarım cümlesiz kaldı. Ama uykumda bile seni sevdim. Sen bensiz rüyalara mı daldın? Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez. O tozlu yolları tek başına geçemez. Bir yanı gitti yok bir yanı kal, bir nefes al. İçinde kal, yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa. Ne canlar verdim neyine yetmiyorsa. Gün gelip de kader hesabını sorsa. Çek cezanı senin aşktan anladım buysa. Benden sonra kimse değerini biçemez. Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez. O tozlu yolları tek başına geçemez. Bir yanı gitti yok bir yanı kal, bir nefes al. Keşke kapıyı açtığın anahtar, tuttuğum takımda taraftar, içtiğim Arada dumanım olsaydım. Baktığım gökyüzünde yıldırım, yürüdüğün yolda kaldırım. Her gün ayağında eskiyen sevdiğin o beyaz papuçlar olsaydı.